Ne güzel yapıyorsun lan. Hasocan. Aferin oğluma.
Baba.
Sen çok güzel yapıyorsun ha.
Baba de de de.
Yok oğlum, ben yapamıyorum. Sen daha güzel yapıyorsun. Oho, hızlı yap, hızlı yap. Hadi. Aferin. Oo. <laughs> Sağlam tut ha. Oley. Oo, nasıl da yapıyor maşallah maşallah. No, no, no. Çok güzel yapıyorsun. Yavaş oğlum, yavaş. Sağlam tut. Demir. Yoruldun. Hadi. Oo. Gel buna çık buna. Gel buna çık. Gel buna çık. Hadi abi buradan çık yukarı. Yok öyle değil, oradan değil değil.